Hatay Kadın Girişimciler Derneği'nin DOAKA desteğiyle yürüttüğü ASİ'NİN KIZLARI Okuldan Hayata adlı proje kapsamında Antakya Kız Meslek Lisesi öğrencilerine girişimcilik eğitimi verildi. Hatay KAGİD ve ABİGEM'in ortak çalışması ile düzenlenen girişimcilik eğitimi Hatay Avrupa Birliği İş Geliştirme Merkezi Direktörü Bülent Yüce tarafından verildi. Yüce, Meslek Lisesi öğrencilerinin okul sonrasında kendi işlerini kurmak için ne gibi adımlar atmaları gerektiği, iş kurmada sermayeyi nereden bulacakları, bir girişimcinin iş kurma sürecindeki temel adımları, başarılı iş fikirlerini nasıl bulacakları, pazar araştırması ve finansman gibi konularda detaylı bilgiler aktardı.
Var. Bakın, iş hayatına atılacağımız zaman bizim buradaki varsayımımız ne? Hepimiz kendi işimizi yapacağız. Herkes kendi işinin patronu olacak, değil mi? Bunu varsayıyoruz. Motivasyona ihtiyacımız var. Biz kendi işimizi yapmalıyız. Biz kendi işimizi yapabiliriz demeniz lazım.
Öğrencilerin gelecekte kendi işlerini kurmalarına ve kendi iş fikirlerini hayata geçirmelerine ışık tutmak amacıyla düzenlenen eğitim seminerine katılan yaklaşık 200 öğrenciye Avrupa Birliği ile Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği onaylı girişimcilik sertifikası verileceği öğrenildi.
Kendi işini kurmak isteyen girişimcilere ve kendi işini kurmuş olan fabrikalara, ister bir kişi çalışsın, ister 500 kişi çalışsın, biz bu fabrikalara danışmanlık yapıyoruz. Bakın, temel kavramlar, müşteri. Bu okulda bir meslek öğreniyoruz.